Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yeni bir makyaj videosu çekiyorum. Videonun konsepti benimle düğüne hazırlanın. Zaten başlıkta da okumuşsunuzdur. Şimdi size makyajımı göstereceğim. Ama kullandığım ürünleri göstermeyi düşünmüyorum. Çünkü bir makyaj videosu çekmiştim. Orada hepsi detaylı var. Aşağı isimlerini de yazmıştım zaten. Oradan bakarsanız sevinirim. Şimdi o zaman çok konuşmadan başlayalım. İlk önce cildimi nemlendireceğim arkadaşlar. Kremimi göstereyim böyle bebeden. Bu kremden gerçekten çok memnunum. Evet, kremimizi sürdük. Şimdi de dudaklarımı nemlendireceğim hemen. O da böyle vazelin kullanıyorum. İlk önce göz makyajımı yapmayı düşünüyorum. Kaşlarımı zaten fazla boyamayacağım. Aslında boyamama gerek yok. Ama biraz doldurmayı düşünüyorum. İlk önce bir farımı süreyim ben. Şimdi pudra sürüyorum göz kapaklarıma. Sürdüğüm concealer'ı böylelikle sabitliyorum. Şimdi ise hemen biraz kirpiklerimi tarıyorum. Evet, şimdi kaşımı bir biraz doldurayım. Dediğim gibi çok hafif şu aralıkları. Kaşlarımı gerçekten neredeyse hiç doldurmadım. Tek şu ön taraflarını biraz göstereyim size böyle. Bakın. Şimdi ise hemen göz makyajına geçiyoruz. Aslında fazla düşünmedim nasıl bir renk yapayım diye. Ama abiye giyeceğim için onun renginde bir şeyler yapacağım büyük ihtimal. Bakalım hangi paleti kullansam.
Şey kullanacağım galiba, şu Revolution'dan Chocolate Rose Gold paletini. Burada çünkü elbisemin renginde çok güzel renkler var. Şu ve bunu kullanmayı düşünüyorum. Ama tabii gölgelendirmek için mat bir renk kullanmam lazım. Buna şimdi bakacağım. Çok da fazla abartılı olsun istemiyorum. Öyle diyorum da bakalım <laughs> nasıl olacak. Şöyle bir tane şu renkten başlayayım. Bakın şundan. Dediğim gibi böyle çok um, abartılı bir göz makyajı istemiyorum aslında. Yeşil renkle biraz karıştırıyorum. Aslında fırçalarım var ama nedense böyle sürmeyi tercih ediyorum şu an. Simleri o zaman daha yoğun oluyor bence. Şimdi yarıya kadar bir eyeliner çekeceğim. Ondan sonra sadece rimel süreceğim. Kiprik falan kullanmayacağım. Sonra da ten makyajıma geçeceğiz. Şimdi ise fondötenime geçiyoruz. Böyle bunu kullanıyorum bugün.
Bugün bunu kullanmayı düşünüyorum. Bakın böyle Maybelline'den kontür kalemi, böyle bir şey galiba. Bunu almıştım aslında. Sadece birkaç kez kullandım. Kullanmayalı bayağı oldu. O yüzden şimdi bunu kullanacağım. Bakalım nasıl yapayım. Böyle. Daha doğrusu bir sene olmuştur böyle kontür yapmayalı. Böyle bir şeyle. Umarım beceririm. Böyle. Ay, concealer oldu burası. Böyle her yerime sürdüm vallahi. Şimdi hemen dağıtıyorum. İlk önce concealer'ımı dağıtacağım. Böyle oldu. Ha, bu arada bir şey söyleyecektim. Bazılarınız, yani bazılarınız dediysem bir veya iki kişi şey demiş. Tabii ki de hani kötü bir yorum yapmamış ama demiş ki allığını çok yapıyorsun diye, hani rengi uymuyor cilt tonuna. Ama vallahi ama vallahi size şöyle söyleyeyim. Ben e, kaç tane allık denedim. Çoğu benim suratımda belli olmuyor. O yüzden böyle renkler kullanıyorum. Ve şimdi böyle allığı sürdüm ya, bugün içinde zaten uçup gidiyor, yani yüzümde kalmıyor böyle. Hani giyiniyorum, ediyorum. Sonra dışarı çıkıyorum rüzgarlı. Hani hiç böyle kalmıyor. Keşke böyle kalsa. Çünkü ben böyle gerçekten aşırı çok seviyorum. Ama maalesef hiç böyle kalmıyor. Hep illaki biraz gidiyor. O yüzden hep böyle bolcana sürüyorum. Bir de zaten önemli olan hani herkesin nasıl sevdiği. Ben böyle çok seviyorum. <laughs> O yüzden böyle yapıyorum. Bazılarınız için tabii ki de çok fazladır ama Ne yapayım? Ben de işte böyle yapıyorum. Bir de şu an düğün makyajı olduğu için bence hiçbir sorun yok. Gayet normal. Ama bence kontür iyi oldu sanki rengi. Bunu ben neden kullanmamışım bu zamana kadar? Galiba artık kullanırım böyle özel günlerimde. Şimdi hemen göz altlarıma pudramı sürüyorum. Ya geçen Primark'a gittim, şey alacaktım kendime böyle ım, ney bu? Pamuklardan alacaktım ama unutmuşum. Her seferinde gidiyorum unutuyorum. Orada böyle şeyler çok çünkü. Aslında D M'de de bel- belki vardır. Oraya da bakabilirim yarın. Bolca sürelim. Sonrasından burnuma da yapayım. Böyle. Oh. <laughs> Tüm yüzüme de süreceğim. Uygulayacağım yani. Şimdi ise allık kullanıyorum. Bu allığımı da çok soran oldu böyle Kiko'dan. Bakın K K Kiko yani. Bunu ben Türkiye'deki Kiko'dan almıştım arkadaşlar. Çok kırmızı oldu. Olsun, zaten kalmıyor. Şimdi dudaklarımı boyayacağım. Daha kolay çıkar. Aynen, süper. Şimdi ise her zamanki dudak kalemimi süreceğim. Böyle Manhattan. Numarası da nerede yazıyor? Ben bunu bir çözemedim ha. Ha, doksan dört F. Bu arada tekrar söyleyeyim soranlar için dudaklarımda botoks yok. Yani silikon yok. Ee, görüyorsunuz kendim dışına boyuyorum. Aslında gerek yok ama böyle biraz daha dolgun seviyorum ben.
Ama rujumu nasıl bir şey yapsam? Galiba lip gloss yapacağım. Çünkü öyle gider bence. Bakalım bunu mu sürsem acaba? Yani olabilir. Şöyle Rival de Loop'un lip gloss'unu uygulayacağım. Ay hoşuma gider mi ki acaba? Şimdi kaşlarımı sabitliyorum. Ve kirpik diplerime de e, far sürüyorum. Şimdi highlight'ımızı uyguluyoruz. Ondan sonra sanırsam bitiyor makyaj. Her zamanki highlighterlarım MAC'ten. Bu Soft and Gentle, bu da Beaming Blush. Bunları kullanıyorum. Ve makyajım bitti. Bakın. Böyle oldu. Ve ben şu an giyindim. Gördüğünüz gibi saçlarımı da düzleştirdim. Böyle sade olsun dedim. Şu an biraz kameranın ışığını açtım daha iyi gözüksün diye. Bakın böyle bir rengi var. Tam hangi renk bilmiyorum. Böyle yeşil sarımsı gibi.
Kına rengi, annem öyle diyor. Çok güzel ya, bayıldım. Size sayfayı dediğim gibi aşağı yazacağım. Sonra indirim kodum da var, onu da yazacağım sizlere. Sayfaya girince zaten göreceksiniz. O kadar güzel elbiseleri var ki gerçekten bayıldım. Hepinize tavsiye ederim. Mükemmel yani. Tam benim zevkimden. Çok güzel. Kuyruğu da var böyle. Mükemmel ötesi. Ve bugünkü video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Tabii ki de abone olursanız da çok sevinirim. Şimdi kapatıyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum.